DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Uyanış Büyük Selçuklu yeni bölümde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için bildirimlerinizi aktif etmeyi, fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Tekiş ile girdiği mücadeleyi kazanan Melikşah, Tekiş'e merhamet edecek ve onu öldürmeyecek. Tekiş mücadeleyi kaybetmenin acısını yaşayacak. Melikşah'a bunu ödetmek için gün sayacak. Kınık Obası'nda Sabah'ı gören Livya bir işler döndüğünü anlayacak. Efruz'un hain olduğunu anladığında onu teslim etmek isteyecek ama buna Sabah mani olacak ve Livya'yı yaralayacak. Sonunda Efruz'un bir batini olduğunu ve bunca zamandır içlerindeki hainin Efruz olduğunu Sencer de öğrenecek ve bunun cezası ölüm olacak. Hasan, Sabah ve Faysal yaptıkları planları hayata geçirmek için artık daha fazla beklemeyecek. Şelemzar'ı almak için savaşacaklar ve Şelemzar'ı ele geçirecekler. Orayı bir batine yurdu haline getirecekler. Başulu Hatun hala Sabah'ın elinde ve Hace ile bir anlaşma yapmak isteyecek. Abi kardeş ve Hace Sabah ile görüşecek ama onu istediklerini vermeye niyetleri yoktur. Sencer'in anasının da Sabah'ın elinde olduğunu öğrenen Melikşah hem topraklarını hem de Sencer'in anasını kurtarmak için büyük bir mücadeleye girecek. Zorlu mücadelenin sonunda hem Şelemzar'ı hem de Sencer'in anasını geri alacak. Uzun zamandır beklediğimiz, olmasını istediğimiz karşılaşma gerçekleşecek. Artık Melikşah da Başulu ile karşı karşıya. Sencer'in anasının aslında Başulu olduğunu ve Sencer'i bırakmak zorunda kaldığı oğlu Ahmet olduğunu sonunda Melikşah öğrenecek. Başulu'nun ölmediğini öğrenen Melikşah hem sevinç hem de uzun zaman bundan habersiz olmanın üzüntüsünü yaşayacak. Artık büyük sır da ortaya çıktığına göre tüm dengelerin değişme vakti. Sizce Başulu'nun hayatta olması saray ahalisini nasıl etkileyecek? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.